Evet. Burası proje alanımız. Bir katın.
Neden bu şekilde isimlendirildiğini zaten anlamak güç değil. Erkek tarafı, dişi tarafı. Şimdi size geçmelerin nasıl açılacağını göstereceğim. Bunu kullanacağımız tüm ağaçlara uygulamamız gerekiyor. Ağacımızın, kerestemizin kenarı bozuk. Bir kenarını önce belirliyor.
Vida da olacak abi. Tutkal da olacak. Geçme de olacak. Yani bunun olması gereken şekli budur.
Böyle emprenya havuzu yapıyorsunuz. Bunu bunun içine bandırıyorsunuz. <laughs> Evet. Şimdi bir <clears throat> 10'a 10 meselesi var. Bir 10'a 10 direk meselesi var. Şöyle şu ikinci katın balkonunun ayakları, yani şunların iz düşümünde yapılacak olan direkler var. Onlar bunlar. Bunların boylarını kestik. Geçmelerini açtık. Bir tanesini de şöyle göstermek için dikkat. Şimdi bunu böyle koyduğumuzda <clears throat> bunun böyle düz durabilmesi için altındaki, yani şu ilerideki 8'e 20 ağacının üzerinde düz durabilmesi için şöyle bir şey yapabilirdik. Bunun burasından çaprazdan vida atardık. Vida deliği görünürdü. Buradaki çapraz olduğu için ağacın kıymıkları görünürdü. Çirkin bir görüntü olurdu. Bir. İkincisi çapraz vida. Bunun yine aynı eğimde büktürmeye çalıştığınız zaman vidanın olduğu yeri koparıp atabileceği bir şeye dönüşürdü. Bunun için şöyle bir şeyimiz var. Şimdi şurada şöyle tijimiz var. Bir de şöyle ağaç somunlarımız var. Bunlar ağacın içine saplanır. Şu dişleri sayesinde saplanır. Daha fazla dönemez. Şimdi bu tiji kesiyoruz bir yerinden. Keseceğiz. O parçasını bir ağacın içine gömeceğiz. Somunu koyacağız. Bunu saplayacağız. Öbür ağaçta da delik olacak. Bir tane de onda olacak. Ne olacak? Döndüre döndüre ağacı soktuğumuzda bu buna böyle geldiğinde bu tiş yerine oturmuş olacak. Ağacın içinde hem gizli bir tutacak bir pay olacak. Hem de şey olacak. Daha uzun bir mesafesi olacak. Şimdi tabii <clears throat> bunda şöyle bir şey var. Ona da dikkat edeceğiz. Bunun burası evet 8 milim buna göre. Ama ağaca girecek olan şu kısmı ne oluyor? Telefon düştü. Şu kısmı işte 8 milimden daha geniş. Atıyorum 9 milim, 10 milim. Bakacağız ona göre uçlarımızdan. Bir de bunun içine de külleşen bir tutkal sıkacağız. O tutkal da şişecek. Yani 10 milim oluyor buna. O tutkal da şişecek. Şey yapacak. Ne kadar gömebiliyoruz bunu? Şu kadarını bunun matkap tutsa bu kadar gömebiliyoruz. Ne kadar gömersek o kadar iyi diyeceğiz. Bu kadar alttaki ağaca girecek.
Bir bu kadar da alttakine girecek. Nereden baksanız 20-22 santim bunun bir saplama payı olacak. O da bunu taş gibi tutacak zaten. Cıvatayı da mümkün olabildiğince uzun tuttuğumuz için cıvata diyorum da sonsuz milden, tijden yapıyoruz biz bunu. Şöyle döndüre döndüre. Şimdi bu henüz üstünü bağlamadığımız için tabi dimdik durmayacak, terazili durmayacak. Sağa sola yatık durabilir. Onun üstüne bağladığımız ağaçlar tutacak. Yani ahşap birleşimi ile ilgili daha önce de söylediğim gibi bütün ağaçlar kendinden öncekini sağlamlaştıracak, kendinden sonrakini tutacak. Bütün ahşap yapılarda aslında kural bu.